Sultanım.
Hızır Hayrettin Paşa, hoş geldiniz. Sizi gördüğüme sevindim.
Hoş bulduk sultanım. Afiyettesinizdir inşallah.
Şükürler olsun siz.
Sıhhatinize duacıyım. Şehzade Hazretlerimizin saraydan ayrıldığını söylediler.
Bütün ikazlarıma rağmen beni dinlemeyip İzmir'e gitti. Eşraftan, Şeyh Hasan Efendi diye sevilip hürmet edilen bir hoca efendi vardır. Kafir korsanlar oğlunu kaçırıp fidye istemişler. Aslanım çocuğu kurtarmaya gitti.
Sultanım bu nasıl olur? Böyle bir meseleyi neden bana ya da reislerime haber vermediler?
Size haber verecekti. Fakat bir an evvel müdahale etmesi icap etti. Onun için endişeliyim. Değil korsanlarla savaşması. Denize çıkması dahi yasak.
Bu hiç iyi olmadı sultanım. Zira söyleyeceklerim sizi ziyadesiyle üzecekti.
Hayırdır paşam?
Pek hayır değil sultanım. Hünkârımızın emriyle buradayım. Şehzademize bizzat konuşmamı istediler.
Ne yapıyor böyle? Canını da mı düşünmüyor hiç?
Şehzademizin cesareti ve yiğitliği sadece Manisa'da değil, dört bir yanda herkesin malumudur.
Öyle elbet. Fakat evvela kendini koruması icap eder. Bazen öyle gözü kara oluyor ki korkutuyor beni.
Sultanım malumunuz yaşı. Tecrübe edindikçe daha ihtiyatlı olacaktır.
Şehzadem,
Validem.
nihayet döndün.
Hoş geldiniz Şehzade Hazretleri. Haberleriniz sizden evvel geldi. Portakal kafirine haddini bildirmişsiniz.
Sen de hoş geldin Kapudan Paşa.
Sultanım.
Hünkârımızdan bir haber var mı?
Henüz değil sultanım. Hızır Hayrettin Paşa ancak varmıştır zaten.
Uykular haram oldu yine. Şehzademize mani olmalıydın Taşlıcalı. Bu olanlara asla müsaade etmemeliydin.
Şehzademizin emirlerine karşı gelemem sultanım.
Hünkârımıza mektup yazdın mı? Neden ihmal ediyorsun aslanım? Mevzu bahis olan senin.
Telaş etmeyin validem. Kapudan Paşa icap eden malumatı hünkârımıza iletecektir.
Hızır Hayrettin Paşa'ya itimadım tam. Yine de babanla arana kimseyi sokmamalısın.
Hala anlamadınız mı validem? Babamla aramızda dağlar denizler var artık. Uçurumlar var. Her geçen gün uzaklaşıyor benden.
Böyle düşünmenin Hürrem'den başka kimseye faydası yok. Onun istediği de bu. Bire bin katıp seni babandan koparmaya çalışıyor. Lakin başaramayacak. Hünkârımızın gönlünde yatan aslan sensin.
Birden bir ışık süzülmüş içeri. Tahtı aydınlatmış. Üstünde bir bebek görmüş. Benmişim o.
Belki de o aslan ben değilimdir validem.